Merhaba arkadaşlar, ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Gergeme Doğanlar Okulu'nun oradan çekiyorum bu videoyu. Her taraf kar. Gergemen okulu arkadaşlar, Doğanların. Şöyle. Arkadaşlar, rica etsem kanalıma abone olsanız, kanalıma abone olun. Bana destek çıkın arkadaşlar. Bakın sizler için ne zorluklarla nerelere gidiyorum. Hadi, hadi gidelim.
Gidelim oğlum.
Doğanların okulu arkadaşlar. Kanka depremle burada sarsılmış falan.
He. Onun üstünde yapıyor.
Evet. Bağ bahçeler. Kepçe buraya kadar gelmiş. Yolu açmış. Arkadaşlar, Allah Cenab-ı Allah depremzedelerin iyiliğini versin. Ölenlerin de mekanı cennet olsun. Bir geriden çekelim. Arkadaşlar, kar yarım metre var. Görüyorsunuz. Bakın, yarım metre var. Maşallah. Çok güzel yağdı. Ağaç devrilmiş. Öbür ağacın üstüne yatmış. Hı hı. Evet. Ceviz ağaçları sıra sıra.